Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Call of Duty Black Ops'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, son olarak buradan girdik, girdik.
Еще обезьяны? Нас их что, не хватает?
Eğil, eğil.
Разгружай, Юра. Наш приказ освободить место для аппаратуры.
Saldıracağım. Burayı kapıyı açacaklardı en son. En iyisi böyle beklemek.
Черт!
Хорош жаловаться. Грузи клетки на пристан. Я должен проверить остаток груза.
Ne yapıyorsunuz lan? Oo. Buraya doğru geliyor mu?
Kill him, Mason.
Yok. Gebert onu.
Take the hatchet.
Baltayı mı? Al lan. Ha, balta.
We are outnumbered, Mason.
Adamın oradaki baltaymış.
We must not attract attention.
Aynen, dikma, dikkat çekmeyelim.
Stick to the shadows.
O balta.
Avoid the helicopter squad.
Pişt. Hop. Bekle. Reznov. Hop. O güzel şey koydur önüne. Reznov bir tane vurayım mı lan? Tamam mı oğlum? Neye bakıyorsun daha?
Go, quickly.
Hadi bakalım. Yürü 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 yürü. Bakma sağa sola. Hadi lan.
They are beginning to evacuate the facility.
Oh.
They know we're here.
Oha. Eline vurdum lan. Baltayı al oğlum, baltayı. Al, silah alma.
Good, my friend. Follow me. The chopper is coming around again. We must find alive.
Ya vay helikoptere ben. Arkandayım oğlum zaten. Ne el yapıyorsun?
Wait! Stay where you are.
İyi durdum hadi ama. Nasıl anladın lan kıpırdadığımı? İp ne? Oraya gidelim. Hadi yürü.
They not see us.
Yürü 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 yürü. Biraz hızlı. Önce niye ben çıkıyorum?
Я там буду через минуту. Все ходим, все равно.
Aa. Son anda ha.
Good. Very good. We are getting close, miss. We should be able to access Steiner's lab from the roof.
Hadi bakalım gene çıkalım. O iyi, bu sefer kimse yok. Lan.
They've gone to full alert.
It's the C I A. They want Steiner alive.
Then we must get to him first.
Çık çık, biraz hızlı çık ama.
Follow me. We will use the elevator.
Hadi hadi al. Helikopter geliyor oğlum. Al işte kafana düştüm. Dingil. Hop.
This way.
Проблема в городе.
Семья там.
Aha.
Ну что с ними будет? Мой приказ — провести ключевой персонаж дня.
Ya se... Vursana amınım. Ben ikisini sen vuracaksın, ikisini ben vuracağım sanıyorum.
Вас понял! Меняю стрелять! Он ранен! Поле зрения!
Bekle ya.
Он у меня в прицеле!
Maymunları vuruyorum amınım adam diye. Ah, bomba attı bak. Hayır hayır. Oh. Lan.
Он мой! Он в моем поле зрения! Вот туда! Да, вот туда!
Sakin. Lan arkamda. Ya geri zekalı ya.
Зрение! Он не жилы! Черт! Бойца ранило! Меняю стрелять!
Kimseyi vurdu etti yok.
Уничтожи! Легко! Он у меня в прицеле!
Al.
Не высовывайся! Мы сейчас!
Lan tarıyor ibneler bizi. Hop sakin.
Давай на поражение! Перезаряжай!
İbneler hep doktorların yüzünden.
Скоро его не будет!
Doktorlar olmasaydı
Раненый!
her şey güzel olabilirdi. Değil mi? Ben niye saldırdım öyle? Lan!
Cautious, my friend.
Dikkat. Oğlum dikkatli ol diyorum, gidiyorsun amına. Al işte ya, da arkadakileri halletmeden gidiyorsun ya. Mal herif. Ben de sen hallettin diye gidiyorum önden. Kaç kişi kaldı burada? Var mı? Açıl. Açılmıyor. Neyse. Hadi gidelim. Burada var mı? Burada da yok. Yürü. Oo! Lan o kadar taradım bir tanesi. Bir tanesi yemedi lan. En sonunda beyni patladı işte. Bu içeriden yemiyor. Gel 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 gel. Gel.
Hadi gir gir gel buraya, arkamdan gel lan. Neredesin? Reznov. Gel hadi, hızlı ol biraz. Hızlı ol biraz hadi. Hadi.
Let us end this.
Hadi bir trak.
Dregovich's men are rounding up everyone on the island.
Aha.
Those no longer essential to his plans are being executed. You must hurry before they kill me too!
Friedrich Steiner.
Ee.
This is the end.
You... I know you. Vorkuta. You don't know what we did to you.
Mason, talk to me. Your evil has claimed the lives of many good men. No longer.
Vur lan.
Killing me will not stop Nova.
O oradan adam bakıyor.
I do not care about Nova.
Lan.
My name is Victor Reznov.
Lan.
And I will have my revenge!
Fuck. I swear to God, that's how Steiner died. Reznov killed him right in front of me!
You're lying, Mason. You killed Steiner. We know you did.
Reznov got exactly what he wanted. Revenge.
E orada cam falan kırıldı.
We saw the report, Mason.
O ne oldu?
Victor Reznov did not kill Friedrich Steiner. Hudson saw what happened.
yirmi dakika önce Ajan Hudson okumadan geçti.
Weaver!
Go ahead, Hudson.
Mason's still dark. We work our way through the research facility and extract Steiner.
Yankee squad, we're moving.
Alpha Squad, let's roll.
Copy that, we're on the move.
Aha. Hın zınk. Bom. İyi.
They've already begun to evacuate.
Take out those damn R P Gs!
Alın lan. Al.
Check the roof!
Al bomba.
They're on the roof!
Ah.
Taking fire!
Sizin ben var ya.
He's down! He's down! Good work!
Geberin lan.
That leads to the biolab.
Hı.
Contact down!
Al lan malları. Adamın içinden girdi mermi amına.
Enemy vehicle twelve o'clock!
Yuh. Ne oldu lan öyle? Lan. Vay ibneler, molotof atıyorlar lan. Siz ne şekil bir psikopatsınız lan öyle. He?
Understood. Let's pick it up.
Gelin aman gelin.
Держи в поле зрения!
Yuh be arkadaş. Lan bizim adamlar. O kafanızı çekin, gebereceğiniz şimdi ha. Bunlar işçiler herhalde. İşçileri geber. Hop. Oh! Sonuç patladı mı? Şeyden düştüm. Ben sarı elbiseliyim.
Nova six! Hazmat suits now!
Aa, tak tak tak. Gelin lan.
Alpha Squad, we're moving forward.
Oha.
Protect your hazmat suits. You rupture your suit, you'll be dead in minutes.
Gazın içinden fırram oğlum. Benim silah şeyli. Radarlı. Lan bizim adamlar. Hop. Lan. Vay amına, kırdı maskemi kırdı. Ya P V T slot musun nesin? Çık önümden amına. Çık da furam şunları. Ee, önden gidiyorsunuz da ölüyorsunuz. Zaten cam da kırıldı. Kendimi Metro Last Night'taki gibi görüyorum ama. Kırık camla. Lan bak slot. Bak gene geçti önüme. Ha, indirdim. Gelin lan. Yok mu başka? Yukarıda, aşağıda. Koş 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 koş. Nişan. Bunlar kim? Zehirlenen insanlar. Sık sık.
Hadi bakalım. Oo. Lan o sizin sırtınızdaki nedir? Oha.
We're moving up on the flank. Keep heading north.
Understood. We're taking heavy fire from the helicopters.
Hop.
Stay with it. We're about half a click south of the lab.
Ya bir çık da şunu vurayım be. Bak senin yüzünden vuramadım. Şimdi senin kafana sıkacağım ha. Al.
Alpha Squad, we're taking direct fire from the enemy. Requesting backup. Over.
Almost there, Weaver. Hang on.
Yankee Squad, get out of the B T R!
Ah! Camımı kırdı.
We're gonna get it!
Weaver!
We're alive, Hudson, but they got us pinned down.
Kimse yok.
They're on our east flank.
Aşağı ineceğiz herhalde. Aa, camı kırdı.
Скоро его не будет!
Değiştir bakayım mermiyi. Ya hiç göremiyorum. Hiç göremiyorum ha. Al işte ya. O altıya na maruz kaldın. Puf.
There, Weaver. Hang on.
Yankee Squad, get out of the B T R! We're gonna get it!
Weaver!
We're alive, Hudson, but they got us pinned down.
Yürü ya.
They're on our east flank.
Got it.
İpnenin yüzünden Nova altıya maruz kaldım. Yürü yürü yürü.
At the church! Got eyes on us.
Yürü. Bu uçak vurmuştu herhalde bana. Lan arkamda. Her neyse şununla temizleyelim. Gel lan buraya. Aa, bizim adam.
Hudson, use the Strela on the choppers!
Oo, bunlar bizim, tamam.
Yeah, yeah, I got it.
There you go, One more, Hudson.
Ha vurdun lan tek kurşun. Hadi gel hadi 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 kımıldama hadi. Aa, hadi. Hadi. Aa.
This way. We're almost at Steiner's lab.
Hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Lan pirs misin piercing misin? Nesin oğlum sen?
That's the biolab.
Aynen maruz burada çıkartıyoruz mu?
Move out. Stay low.
Niye amına sıkıyorsunuz oğlum? Kim var orada salak? Hah çıkar ya.
Weapons free! Weapons free!
Al. Oo.
Got one on the roof!
Подъезжаю!
They're on the roof!
Понял!
Enemy down!
Aa.
Get down!
Frag out!
Yürüyün lan.
They're on the roof!
I confirm.
Up top, roof!
Hudson, flank left! There's cover!
Vay ibne köşeye pusmuş lan.
He's dead.
O.
I see them! On the roof!
Silah iyi değil. Sevmedim bunu.
Target down!
Got one on the roof!
Lan! Dibime kadar geliyor ibine. Siktir git.
Да, вот туда!
Düştü. Hadi.
Я их вижу!
Lan oğlum hepsini temizliyoruz, bir daha bir daha geliyor neler ya. Ne biçim iştir lo? Ne yapıyorsun am? Ne yapıyorsun? Ha diyor de takla atıyor.
Много целей! He's down! In here! This is where Steiner will be!
Yukarıda. Hadi. Saldırın lan adamlarım. Hücum.
This way! The biolab is below us!
Ha ha. Kestim onun kafasını. Gelin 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 hadi lan.
We need to pass through decontamination!
Yürü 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 yürü.
Mason, this is Hudson. We know you're on Rebirth Island.
Aa bu ne ya?
Talk to me, Mason.
Let's find Steiner.
Mason, this is Hudson. Are you there?
Hadi gel hadi hadi. Aç şu kapıyı da. Hadi lan.
It's Mason.
What the hell is he doing?
Mason bu.
Killing everyone between him and Steiner.
Yürü bakayım. Evet, biz onu öldürmeye giderken herhalde bunlar da bizi öldürmeyelim diye peşimizden geliyor Hudson. Aa ne yaptınız? Ne yaptınız lan adamı? Allah sizin belanı. Bir de ben sıkayım ölsün. Deneyiniz boşa çıksın. Lan sıkıştırma. Aha.
Burayı öldürmüş herkesi. Bu Mason'ın işi.
Hudson, where are they going? They didn't see us.
Tango down!
Mason'ın işi.
What the hell was that?
It's Steiner. He's trying to contact us. Steiner, what's the situation? Steiner, what's the situation?
Trajkovic's men are rounding up everyone on the island.
Ah.
Those no longer essential to his plans are being executed. You must hurry before they kill me too!
Aç hadi. Ne yapalım amına koyayım? Ne yapak? Hadi ben açayım. Hadi.
Mason!
We have to stop him now!
He.
Damn, it's bulletproof! Mason, what are you doing? We need him alive! Stand down!
Help me!
Stand down!
My name is Victor Reznov, and I will have my revenge!
Mason, no!
Hayır. Oğlum biz bu Reznov herhalde salak şey görüyor. Ee,
I'm fine. Check Steiner.
kendisini Reznov sanıyor herhalde. Vorkut'a da bunu ne yapmışlarsa beynini falan
But Reznov, the defector. We need to find him.
We won't.
yıkamışlar.
He was never here. I didn't believe it till I saw it with my own eyes. What did they do to you in Vorkuta, Mason?
Ne yaptılar lan?
Steiner dead. And Mason's our only link to the numbers broadcasts.
We need to bring him back.
Onu götürmemiz lazım.
Let's go.
Gidelim.
This way! It will take us to the dock. This is Weaver. We have the package. We're on our way.
Neyse arkadaşlar, burada kaydettiğine göre burada bitirelim bölümü. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Başka bölümlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ananın aa.